Evet arkadaşlar, yine bir abi oynuyoruz. Bu seferki abi manyak, psikopat bir araba yıkayıcısı. Bu manyak arabamızı yıkatmamız için getirdiğimizde bizi çaktırmadan öldürmeye kalkıyor ve kapıları da kilitlemiş gördüğünüz gibi. Biz içeride arabamızla ilgilenirken kapıya çiviler çakmış ve tahtalarla kapatmış. Burada beş arkadaşız, dört arkadaşız ve şimdi buradan kaçmalıyız dostum. Kapıyı kapatmış bu manyak. Evet evet. Hadi dostum.
Pikachu.
Evet, şundan kaçalım dostum ya. Ah!
Aman tanrım.
Ayağım kaydı, bekleyin, geliyorum şimdi. Bu manyaktan kurtulalım dostum.
Ne, bu sefer ayağımız kaymadı.
Bu araba yıkamacı çatlak
Boncukları da ne kaliteliymiş ha.
bizim kafamızı kopartmaya çalıştı ve
Biz izin vermedik.
aynen biz ondan kaçtık dostum. Her yerde baloncuklar var dostum. Baloncuklarla kafayı yemiş bu adam.
Aynen.
Bin bir tuzaktan kurtuluyoruz adamın araba yıkama yerinde ya. Şuna bak. Araba yıkamacı bu. Şuna bak dostum, her yerden sular patlamış ve zehirli sular. Dokunduğumuz an ölüyoruz.
Aman tanrım, lağıma gidiyoruz.
Lağımdan çıkış bulacağız galiba. Bir lağımda yol bulduk galiba, bakayım. Aman tanrım, lağımda pis. Lağımın içindeyiz. Tuvalet kağıtları falan dolu burası. Lağımın içinden kurtulacağız o manyaktan. Yine çıktı karşımıza dostum.
Dostum giderken galiba bizi yiyecek.
Dev olmuş. Yine çıktı. Aman tanrım.
Bizi yedi dostum.
Yedi bizi dostum. Hey dişlere bak. Hadi dostum. Aa! Kırmızıyı sonradan gördüm ha. Biraz geç gördüm.
Ben de.
Hadi dostum şu kaçıktan kurtulalım. Kaçık bizi yedi. Kaçığın iş yerinden kaçtık.
Pizza.
Yakaladı ve bizi lağımlarda yedi dostum. Şu an gırtlağındayız. Adam pizza yemiş. Pizza ve patates yemiş. Patates kızartması var bir de. Aman tanrım.
Patates kızartması ne güzelmiş, öyle kıvrık kıvrık.
Aman tanrım, lazerler.
Tek de iki tane geçersin. Üç tane geçtin.
Evet dostum, şimdi omur, omurgalarına geldik. Omurgalarından da kaka yoluna çıkacağız. Evet, her zamanki gibi. Kakalar! Kakalar!
Kakalar değdik.
Sosis gibi kakalar var burada dostum. Uy. Lanet kakalar. Her yerdeler. Aa!
Üstlerinden zıplamaya denesene.
Hadi dostum, hadi hadi zıpla, geç geç geç. Hadi dostum. Aman tanrım. İnşallah uzun bir abidir. Kısa bir abi ise kötü olacak. Bazıları çok kısa abi yapıyorlar. Böyle grafikleri falan yüksek olanları kısa yapıyorlar ama İnşallah uzun bir abidir. Aman tanrım, nerelerden gidiyoruz böyle? Hadi dostum, çatılarda ne işimiz var ya? Bu kaçıktan kurtulamadık mı hala? Evet, bacadan girdik dostum. Yağ dökülmüş şimdi de yere. Heriften kurtulamadık be. Ne herifmiş. Aman tanrım, içeride o manyak. Demin camdan görmüştüm burayı. E sonra jump mı? Zıplamak mı gerekiyor? Zıplayarak geçeceğiz öyle mi? Yer kayıyor. Evet dostum, bundan da kurtulduk. Zıpla. Zıpla hopla eller havaya. Dostum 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 dostum. Kaç kaç şuradan. Zıpla zıpla ve zıpla. Oh yeah. Bitirdik dostum, bunu da bitirdik. Evet, burada yeni değişik abilerini gösteriyor. Adam oradan girebilirsiniz diyor falan filan. Falan filan diyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.
Bye.